Güzel.
Teyze bak ya.
Ehliyetin hiç mi yok?
Hiç yok. Hiç yok.
Üfle bakalım yavaş yavaş. Kesmeden. Ben dur diyene kadar. Üfle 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 üfle, tamam.
Çok da çirkin çıkmışım ha.
Hı, yok ya, yakışıklısın ya.
Var ya.
Öf, ne içtin böyle sen? He?
Çirkin çıkmışım.
Nerede? Tamam.
Tamam tamam abi.
Ya sen karakolda bir ifade vereceksin, tamam mı?
Bu niye çek?
O gazeteci ya, işini yapıyor.
Merhaba gazeteci.
3.79 promil alkollü abi. Maddi hasarlı kazaya karışıyor. Kimliği burada. Biz de geleceğiz abi. Tamam, otur sen içeriye, tamam. Geç kardeşim.